Şimdi bir soru, dikkatli dinleyin lütfen. Bir kasada iki milyar Türk lirası tutuyor olsanız şifrenizi unutur musunuz? Bu soruya herkesin cevabı aynı ama bu söylediğim şey gerçek. on yıl önce yirmi sekiz bin dolarlık kripto parası zaman
E, bilgisayarınıza fiziksel olarak erişen insanlar e, parolanızı kolay tahmin ederek verilerinize erişebilirler. Trojenler sizin bilgisayarlarınızdaki klavye vuruşlarınızı dinleyerek parolalarınızı ele geçirebilmektedir. Yazılı parolalarımız tespit edilerek, bulunarak bunlar da yine denenebilir. Bu sayede saldırganlar kullanıcı adı şifrenizi ele geçirse dahi e, telefonunuzu ele geçirmedikleri sürece sizin sisteminize giriş yapamazlar. Yani birisi size parola denemesi saldırısına başladıysa, eğer gerçekten kafayı takmışsa aylarca ya da yıllarca parola kırma saldırısı deneyebilir. Biz burada ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle güçlü parola için kişisel bilgilerimizi kesinlikle kullanmamalıyız. İşte çevremizdeki insanların isimleri, kendi ismim, soy ismim, işte ben, benim doğum tarihim, doğum yılım, hani bunun gibi kolay tahmin edilebilir kişisel verileri kesinlikle parola içerisinde kullanmamalıyız. Yine herkesin kullanabileceği belli başlı kombinasyonlar var. Atıyorum telefonlarda alt alta bir, dört, yedi gibi bu tarz kombinasyonları da kullanmamamız gerekiyor. Yine e, gerçekten güçlü bir parola oluşturmak için kişisel bilgi dışında sözlükte bulunabilecek kelimeleri de kullanmamamız gerekiyor. E, bunları kullanmadıktan sonra minimum sekiz karakterli bir parola oluşturmamız gerekiyor. Bu sekiz karakterin içerisinde de büyük harf, küçük harf, sayı, işte özel karakterler, ünlem gibi, tire gibi, nokta gibi bunları ne kadar fazla kullanırsak, ne kadar farklı çeşitte yer verirsek parolamız o kadar kuvvetli olur. Bilgisayarınıza fiziksel olarak erişen insanlar e, parolanızı kolay tahmin ederek verilerinize erişebilirler ya da bilgisayarınızın çalınması durumunda eğer parolanız kolay bir parolaysa verileriniz ele geçirilebilir. Eğer gerçekten güçlü bir parola kullanırsanız bilgisayarınızdaki verilerin ele geçirilmesi zorlaşacaktır. Aynı zamanda aynı ağdaki kullanıcılar sizin bilgisayarınıza parola denemesi yaparak ağ üzerinden de verilerinize erişebilir. O yüzden bilgisayarımızın parolasını güçlü tutmalıyız. Ee, ilk olarak işletim sistemi parolası dediğimiz normal herkesin kullandığı e, bilgisayar parolası koymalıyız ve bu parola güçlü olmalı. Ee, daha sonrasında BIOS e, sistemlerine şifre koyabiliriz. Yine diskimize şifrelememiz gerekiyor. O da şunun için, eğer bilgisayarınızın çalınması durumunda saldırganlar bilgisayar işletim sistemi parolanızı kıramazsa diskinizi başka bilgisayara bağlayarak içerisindeki verileri alabilir. Bu yüzden diski de şifrelememiz gerekiyor. Parolalar şu şekilde ele geçirilebilir. Ee, seni tanıyan birisi seninle ilgili bilgileri deneyebilir. Mesela atıyorum bir doğum, doğum yılı olabilir. İşte sevdiğin birisinin adı olabilir. Bunun gibi seninle ilgili kişisel bilgiler denenerek parola bulunabilir. Yine seni tanımayanları düşünecek olursak e, basit bir parola kullanmış olabilirsin. Yani senin gibi düşünen binlerce insanın kullandığı parolalar birçok veri tabanında tutuluyor. Saldırganlar da bu veri tabanlarını kullanarak örneğin bir iki üç dört beş altı gibi parolaları deniyorlar. Bunun gibi bilinen parolalar denilerek parola bulunabiliyor.
Yine e, sözlük saldırısı dediğimiz bir saldırı çeşidi var. Yani mesela Türkçe kelimeler denenebiliyor. İşte Türkçe kelimelerin arkasına plaka kodları eklenebiliyor. İsimler, işte cep telefonu numaraları, ev telefonu numaraları, bu gibi e, bilinen sözlük saldırılarıyla saldırı yapılabiliyor parolalara. Yine e, parolalarımızı bazen yazılı bir şekilde bir yerlere yazıyoruz. Bu şekilde e, yazılı parolalarımız tespit edilerek, bulunarak bunlar da yine denenebilir. Bilgisayarlarımıza sızan virüsler, trojenler sizin bilgisayarlarınızdaki klavye vuruşlarınızı dinleyerek parolalarınızı ele geçirebilmektedir. Bilgisayar güvenliğinde doğru bilinen yanlışlar şunlardır. Arkadaşlarıma güveniyorum, bilgisayarıma girmezler, parola koymama gerek yok. İşte parola koysam da arkadaşlarım parolamı istediğinde arkadaşlarıma ben parolayı veririm. İşte bilgisayarımdaki bilgiler çok kritik değil. Benim bilgisayarımdaki verilere isteyen her yerden ulaşabilir. Bilgisayarımı her açtığımda ya da her ekran koruyucu girdiğinde e, parola girmek çok sıkıcı, çok yorucu oluyor. Bunlar bilgisayar güvenliği ile ilgili yanlış düşüncelerdir. Bunların hiçbirini kesinlikle yapmamamız gerekiyor. Parolalarımız ele geçirildiğinde ilk iş parolamızı değiştirmek olmalı. Parolamızı değiştirmeliyiz. Eğer bir kurum bünyesinde çalışıyorsak e, teknik personele bilgi vermeliyiz parolamızın ele geçirildiğine dair. Aynı parolayı farklı sistemlerde, sosyal medyada vesaire kullandıysak o parolayı da değiştirmeliyiz. Yine sizin parolanızın ele geçirildiği yöntem hakkında çevremizdeki insanlara bilgi vermeliyiz ki onlar da aynı yöntemle parolalarını kaptırmasınlar. Multifaktör dediğimiz sistemler var. Tek bir kullanıcı adı parola yerine sizin telefonunuza gelen bir S M S aracılığıyla ikinci faktör bir doğrulama yapıyorsunuz. Bu tarz sistemler olan web sitelerinde, uygulamalarda bu özelliği mutlaka açmalıyız. Atıyorum bankalarda olduğu gibi işte sosyal medya ya da mail hesaplarınızda bu özelliği açarsanız siz kendi kullanıcı adı parolanızı giriyorsunuz. Daha sonra telefonunuza bir S M S geliyor. Bu S M S'in süresi altmış saniye ya da yüz yirmi saniye gibi süreler için geçerli oluyor. Bu ikinci parolayı da girerek login olmuş oluyorsunuz sisteme. Bu sayede saldırganlar kullanıcı adı şifrenizi ele geçirse dahi e, telefonunuzu ele geçirmedikleri sürece sizin sisteminize giriş yapamazlar. Parolamızı kesinlikle herhangi bir ortamda yazmamamız gerekiyor. Yani nasıl ortamlar? Bir kağıda yazmak, işte bilgisayara yazmak, telefona yazmak. Çünkü orada bir parolanız ele geçirilirse tüm parolarınız ele geçirilir. O yüzden hani kesinlikle bir ortama parolamızı yazmamamız gerekiyor. Yine parolanız size özeldir, sizin mahremiyetinizdir. Parolanızı kimseyle paylaşmamanız gerekiyor. Yani herhangi bir şekilde herhangi bir insan sizden parola talep ediyorsa iyi niyetli değildir. Yani kimse sizden parolanızı talep etmemeli. Farklı sistemlerde farklı parolalar kullanmalıyız. İki ayrı web sitesinde, iki ayrı sosyal medyada, bilgisayarınızın parolası gibi farklı sistemlerde farklı parolalar kullanmamız gerekiyor. Yine antivirüs kullanmamız gerekiyor mutlaka bilgisayarımıza sızılıp parolalar ele geçirilmemesi için. Bu kullandığımız antivirüsleri de sürekli güncel tutmamız gerekiyor. Yine önemli konulardan birisi parolalarımızı sık sık değiştirmemiz gerekiyor. Yani birisi size parola denemesi saldırısına başladıysa, eğer gerçekten kafayı takmışsa aylarca ya da yıllarca parola kırma saldırısı deneyebilir. Biz burada ne yapmamız gerekiyor? Parolamızı sık bir şekilde değiştirirsek, atıyorum üç ay ya da altı aylık periyotlarda adamın size yaptığı parola saldırısı sürekli başa sarar aslında.